Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İzmir'deki liselerin puanlarına bakacağız. Hangi liselere gidebilir? Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi gibi o liselere bakacağız. Meslek liselerine falan, onların puanlarını, yüzdelik dilimlerine falan bakacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak fen liselerinden başlayacak olursak arkadaşlar, İzmir'in en yüksek fen lisesinin puanı geçen sene 0,16 ile almış. Arkadaşlar bu arada sınavlarda yüzdelik dilim çok önemli. Yani puandan ziyade yüzdelik dilim önemli. Mesela gördüğünüz gibi 2022'de 488 alan arkadaş 0,15'e girmiş. 2023'te 488'den daha fazla puan alan kişi ise ondan daha kötü bir yüzdelik dilim yapmış. Yani 0,1 daha yüksek yapmış. Yani yüksek olması, yüzdelik dilimlerde yüksek olması kötü. Ne kadar sıfıra yakın olursanız o kadar daha başarılı oluyorsunuz yüzdelik dilimde. O yüzden bu da 6 puanlık fark olmasına rağmen yüzdelik dilim 0,1 yükselmiş. Yani arkadaşlar puanlarınızdan ziyade o senedeki öğrencilerin başarısı, ondan sonra soruların zorluk seviyeleri filan belirliyor bu yüzdelik dilimi. O yüzden puanlarınız 5-10 puan, 15 puan düşükse istediğiniz liseye göre ona göre hemen karalar bağlamayın. Yüzdelik diliminize bekleyin. Yüzdelik diliminize göre de tercihler yaparsınız. Diğeri ikinci fen lisesi Buca İnce Özer Tırnaklı. O da aradaki yüzdelik dilim farkını görüyorsunuz. 0,56 ile almış 2022. Yani 2022'deki sınavın zorluk derecesi 23'e göre daha zormuş demek ki. Öğrencilerin durumları da, öğrencilerin doğru yapma olasılıkları da daha düşükmüş. 23'te çünkü 485 puan, hem fazla puan, 8 puan fazla puan alıp hem de yüzdelik dilimde de bir artış görünmüş. İkinci böyleydi. Atatürk liselerinin 3 tane, bunların öğrenim dilleri farklı olduğu için Almanca, İngilizce, Fransızca'ya göre ayrılmış. Bunların da arkadaşlar dilimleri 0,20 ile 0,8 arasında olmuş. İzmir Kız Lisesi, bunun da ikisinin iki tane var. Biri İngilizce öğrenim eğitim dili veriyor. Diğeri de Fransızca, Almanca veriyor. İngilizcenin puanı Almanca göre daha fazlaymış. Onu da 1.99 almış geçen sene. İngilizce olan. Almanca olan da 1.85 almış. Puanları yine görüyorsunuz. Buradaki puan farkı bayağı fazla. 23'teki sınav arkadaşlar 22'ye göre daha kolay olduğu için 20 puanlık bir fark olmuş. Yüzdelik dilimlerde de görüyorsunuz. Buca Fatma Saygın Anadolu Lisesi var. Çiğli var. Onların dilimleri de yaklaşık olarak 3. Yani bunlar çok değişmiyor. Yani 3. Çiğli Fen çok değişmemiş. 3,4 ile 3,16 arasında. Yani 3 alırsanız, yüzdelik 3 olursa yüksek ihtimal buraya girebilirsiniz. Buca Fatma Saygın 2,80-3,42 arasındaymış. Bunu da İngilizce.
İlk önce arkadaşlar liseye yerleşmeden önce Fen Lisesi'ne mi gitmek istiyorsunuz, Anadolu Lisesi'ne mi gitmek istiyorsunuz? Onu kararlaştırın ilk olarak yüzdelik diliminize göre. Sayısal derslerde daha başarılıysanız, daha fazla seviyorsanız Fen Lisesi'ne gitmenizi tavsiye ederim. Ama daha çok feni çok sevmiyorsanız, sözel derste Türkçe, tarih, coğrafyayı seviyorsanız, matematikte de az aranız varsa Anadolu Lisesi'ne de gidebilirsiniz. Çünkü fen liselerindeki fen bilimleri, yani fizik, kimya, biyoloji eğitimiyle 9. sınıfta alacağınız 3 ayrılıyor fen bilimleri. Orada verilen eğitimle Anadolu Lisesi'ndeki fen bilimleri eğitimleri farklı olabiliyor. Fen liselerindeki eğitim daha nitelikli oluyor arkadaşlar. O yüzden ona göre tercih yaparsınız. Anadolu Lisesi'ne gelecek olursak bunların da arkadaşlar yüzdelik dilimlerine siz buradan bakarsınız daha detaylı olarak. 3,8 3, yani Karşıyaka Cihatkara bu çok değişmemiş yani 3,8 3,56. Yani bu iki değer aralığında alırsanız girme ihtimaliniz var. 2,74 3,62. Bu çok değişmemiş yine Şehit Ahmet Özsoy Fen Lisesi. Ondan sonra Anadolu Lisesi var bir tane. Övgü Terzibaşıoğlu Anadolu Lisesi. 3.58 4.28. Ya sınavın zorluk derecesi de öğrencilere göre nasıl geldi? Bu sene sınav arkadaşlar kolaydı gerçekten. Yani çok çalışanların hak yenmiş olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden bu sene bu puanlar 2023'e göre daha yakın olabilir. Yani 22 kadar değil de 23'e yakın olacağını düşünüyorum ben. Çünkü sınav soruları gerçekten bayağı bir kolaydı yani. Onu söylemem gerekiyor. Biraz sosyal bilimlere, Anadolu İmam Hatip'e falan bakalım. Anadolu İmam Hatip 370 puan %21 dilimken burada bakın 371 puan %15 dilimmiş 22'de. 370 puan 21 dilim. Aradaki fark görüyor musunuz arkadaşlar? Yani çok fark ediyoruz. Yani soruların zor olması aslında bir bakıma daha iyi. Burada 23 yılındaki soruları 370 ile öğrenciler %21'lik dilime girmiş. 2022'de 371 puanla %15'lik dilime girmiş yani. Yani 2022'deki soruların zorluk seviyesi 23'e göre daha fazlaymış demek ki. Öğrencilerin göre tabii ki de. Bakalım Konak Göztepe Mesleki Eğitim Anadolu Lisesi 27 görüyorsunuz zaten farkları. Ya arkadaşlar karalar bağlamayın, size tavsiyem. Buralardan bakabilirsiniz. Bu site güzel, direkt taban puanları doğru bir şekilde vermiş. Tabanpuanları.net İzmir'deki liseler yazarsanız çıkıyor. Buradan yüzdelik diliminize göre bir karar alın. Puanlarınız dediğim gibi 10-15 puan düşükse yüzdelik dilimize bekleyin. Yani belki bir şans olur filan olur yani. Belli olmaz, bizim sınavların dilimleri belli olmuyor gerçekten. Aradaki fark görüyorsunuz. 256 56'lık dilimken 244 62'lik dilim olmuş. O yüzden hiç belli olmuyor. O yüzden bu yığılmalar olmuş zaten fark ettiyseniz. Bu sene de yığılmalar olacağını düşünüyorum ben. 430-450 puanlar civarında yığılmalar olur. O yüzden yüzdelik dilimize göre tercihler yapın.
Başka size tavsiye verebileceğim bir tavsiye yok arkadaşlar. Buradan İzmir'deki yaşayan arkadaşlar, İzmir'de okumayı düşünen arkadaşlar buradan liselerin puanlarına bakabilir. Zaten sınavların açıklanmasına da az kaldı. Teşekkürler video izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.